Ergenin yerine koyduğunuzda cinsellikle ilgili en eğitimli toplumlarda bile iyi kötü bir fikri olsa bile bir kız çocuğunun, bir erkek çocuğunun da bunu yaşamamış olan bir çocuğun, bununla ilgili deneyimi olmayan bir çocuğun gerçekten bilinçli bir rıza gösterebileceğini bu sürece kabul edebilmek çok mantıkla bağdaşmıyor. Kaldı ki evlilik söz konusu olduğunda aslında çocuğun verdiği rızanın geçerli olmadığı bir durumda biyolojik olarak, psikolojik olarak geçerli olmadığı bir durumda bunun bir kez değil, her gün defalarca, yıllarca yaşanacağını düşünmek çocukta doğabilecek olan gelişimsel ve ruhsal sorunların hayal edebilmemiz açısından herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla bir çocuk neyle karşılaşacağını bilemediği zaman kendi eylemlerinin, kararlarının sonuçlarını gelişimsel olarak tam anlamıyla kestirmesi mümkün değilken evliliğe rıza vermesinin de uzun vadede çok riskli, çok sakıncalı olduğunu biliyoruz. Evet. Duygusal gelişim açısından da ergenler, yani özellikle ergenlik döneminde mevcut toplumsal koşullarda diyeyim, bilinen şey ergenin bireyleşme, bağımsızlaşma sürecinde aile ortamından daha çok koparak akranlarına yönelme, akranları, akran grubunun içinde olma, akran onayı alabilme, akranlarıyla, kendi yaşıtlarıyla ilişki, iletişim kurabilme ihtiyaçlarının olduğunu görüyoruz. Buna karşılık erken ve zorla evlendirilme konusunda yapılan çalışmaların vurguladıkları başlıca nokta evliliğin çocuğu sosyal ortamından izole eden, yani sadece hazır olmadığı rollerin içine sokan değil, aynı zamanda duygusal olarak ihtiyaç duyduğu sosyal ortamından da onu kopartan, uzaklaştıran, izole eden, yalıtan bir süreç olduğu konusunda birleşiyor.
Kimlik gelişimi yine gençlik, ergenlik döneminin aslında çocukluk döneminde başlayan çok önemli bir parçası. Ön ergenlik, ergenlik döneminde bu süreç çok hızlanıyor beyin gelişimiyle birlikte, hormonal gelişimle birlikte. Ve bu dönemde kişisel ve sosyal kimlik gelişiyor. Ergen kimlik gelişimi içerisinde kendini, başkalarını, toplumu, çevresini keşfetme sürecinde oluyor. Denemeler yapmak istiyor. Sınırlarını denemek, özerkliğini denemek, yani bağımsız iki ayağının üzerinde durabilme becerilerini denemek, sınamak istiyor. Bu bir anlamda yuvadan uçmadan önceki kanat alıştırmaları gibi düşünülebilir. Ergenlik dönemi ancak bir yavrunun kanat alıştırdığı dönem olabilir. Bağımsız olarak uçabilmek için. Eğer henüz kanat alıştırması yapan bir varlığı yuvadan atarsanız başına neler gelebileceğini tahmin edebilirsiniz. Bu dönemde ergenlerin uğraştıkları başlıca meselelerden biri ben kimim? Ben kim olmak istiyorum? Nasıl biri olmak istiyorum? Toplumda nasıl bir yerim olmasını istiyorum? Beni nasıl tanısınlar istiyorum sorularıdır. Ergenin bunlarla uğraşması ve bunlara yanıt bulması gerekir. Ama evlilik söz konusu olduğu zaman bu dönemde bunlarla uğraşmak bir ergen için lüks haline gelmekte. Çünkü onun uğraşması, düşünmesi, karar vermesi gereken çok daha somut günlük yaşamsal problemler karşısına çıkıyor ve bunlarla yüz yüze kalmış oluyor. Ve aynı zamanda tabii bu işin bir de yani biyolojik nörokimyasal boyutu da var. Bu dönemde ergenlik döneminde çok yüksek düzeyde salgılanan ve henüz oturmamış olan hormonal dengeler, biyokimyasal dengeler duygusal anlamda da ergeni hem çok daha duyarlı, daha duygusal hem de strese karşı, stres faktörlerine karşı daha incinebilir, kolay incinebilir, kolay kırılabilir bir duruma getiriyor. Kırılmaktan kastımız sadece gönül kırıklığı değil, kişilik gelişimi sürecinin kırılması, ruhsal yapının kırılması anlamına geliyor. Bu nedenle kısacası çocuğun, gencin gelişiminde evlilik kurumunun, evlilik sürecinin yerinin olmadığını inanıyoruz.
Çocuk evliliği eğer olursa nelerle sonuçlanıyor? Bunlar çalışma sonuçları. Cinsel yolla bulaşan hastalıkların, servikal kanserin, doğum sonrası erken yaşta gebelik ve doğum sonrası bağırsak ve idrar yoluna açılan doğum yolu fistüllerinin, ki bunların tedavisi, operasyonu çok zor, çok sancılı oluyor. Çok da başarılı olmuyor. Daha sık istenmeyen gebeliklerin, düşüklerin, ölü doğumların, yani erken yaşta gebe kalan çocukların diyeyim, tabii erken ve çocuk biraz tuhaf oldu ama çocuk gebeliğinin daha sık düşükler ve ölü doğumlarla sonuçlandığının belirtiliyor. Doğum sırasında anne ölümleri daha yüksek oranda oluyor. Erken dönemde anne olanların bebeklerinin daha fazla beslenme bozukluğuna maruz kaldığı görülüyor. Bu dönemde çocuklar daha fazla zorlayıcı yaşam olayları bildiriyorlar araştırmalarda. Yani zorlayıcı yaşam olaylarıyla karşılaştıklarını çok daha yüksek oranda bildiriyorlar. Ve psikiyatrik bozuklukların oranı da daha yüksek oluyor. Özellikle eğer bu evlilik birliği içerisinde şiddet söz konusuysa, ki aslında hazır olunmayan cinsel ilişki veya işte evlilik, gündelik roller de şiddet sayılabilir psikolojik anlamda, fiziksel anlamda, ama daha ciddi boyutlarda şiddeti kastediyorum. Dayağı veya işte evlilik içi tecavüzleri kastediyorum. Buna maruz kalan çocuklarda tabii ki travma sonrası stres bozukluklarının geliştiği, depresyon, ciddi ağır depresyonların geliştiği, eğer çok yüksek düzey, yani majör depresyon söz konusu olmasa bile distimi dediğimiz depresyonun belli belirtileriyle ama kronik biçimde seyreden depresyon türlerinin yüksek oranda olduğu görülüyor. Yine kaygı bozuklukları, işte iki uçlu bozukluk gibi bozukluklar daha sık oranda bildirilmiş. Başta nikotin olmak üzere bağımlılıkların daha sık görüldüğü ve süreç içerisinde doğal olarak baştan beri belirttiğim gibi kişilik gelişiminde sapmaların görüldüğü belirtilmiş.
Dolayısıyla bedensel ve zihinsel olgunlaşması tamamlanmamış çocuk evliliğin getirdiği rolleri yerine getiremeyeceği gibi bunların altında ezilecektir. Bu nedenle çocuk yaştaki evliliklere çocuğun gelişimini bozan, ruh sağlığını alt üst eden bir travma gözüyle bakmak gerekir. Bu travma çocuğun kendi doğuracağı çocuklarla da ilişkisini bozma potansiyeli taşımaktadır. Henüz kendi gelişimini tamamlamamış olan bir bireyin, bir bebeğin gereksindiği bedensel, ruhsal sevgiyi, bakımı, özeni, ilgiyi göstermesi çok zordur. Bunun için de zaten anneyi suçlayamayız. Dolayısıyla yeni kuşağında bedensel ve ruhsal gelişimini riske atan bir süreçtir. Benim söyleyeceklerim, toparlayabildiklerim bu kadar. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Nurhan Hocama çok teşekkür ederiz. Hocam soru alalım mı şimdi? Son kısımda mı alalım?
Nasıl isterseniz alabiliriz.
Sıcağı sıcağına alabiliriz aslında. Aklınızda soru varsa. Buyurun.
Biraz önce hocamız demişti ya, biz bu bebeğin gereksinimini karşılayamayan anneyi sorumlu tutamayız diye. Ama bu hani hukuken geçerli mi?
Değil. Ama yani biyolojik olarak, psikolojik olarak öyle.
Hani bunu sizin söylediğiniz gibi yani hukuk, yani anayasa, yani kanunları tasarlayanlar ya da bu cezayı verecek olan kişiler de göz önünde bulundurmak zorunda değil mi?
Evet, tabii. Çok daha somut bakıldığını biliyorum ama bizler psikiyatristler olarak çok daha birey düzeyinde bakıyoruz ve sadece davranışı değil, onu hazırlayan bütün etmenleri, o davranışı tetikleyen etmenleri, o davranışı yapan kişinin tüm yaşantılarını bir arada göz önüne almaya çalışıyoruz. O açıdan baktığımızda eğer bir çocuk istismar mağduruysa o zaman en azından psikiyatrik açıdan, psikiyatrik zaten hani yargılamama bizim ilkemizdir ama süreci bir bütün olarak ele aldığımızda bir anneyi belli davranışlara yönelten faktörleri göz önüne aldığımızda onu daha iyi anlayabiliyoruz. Psikiyatrik açıdan böyle.
Başka soru Servet.
Hocam verdiğiniz veriler içerisinde cinsel istismar oranının en az %20 olduğu ifade ediliyor ve bunların %60'ında ensest ilişkiler. Yani bunu Türkiye ölçeğinde düşündüğümüz zaman o zaman 16 milyon cinsel istismar ve 10 milyon ensest ilişki mi ortaya çıkıyor acaba?
Olabilir.
Uluslararası
Hayır. Yani şöyle, %20 uluslararası kabul edilen bir tüm ülkelerde gelişmişlik düzeyinden bağımsızlık olarak bu işte belki izliyorsundur bir 5'te 1 kavramı var. Genel evrensel ortalama böyle. İstismar nedeniyle işte çocuk koruma merkezlerine, çocuk izlem merkezlerine başvuran çocuklarda çok büyük oranda ensest karşımıza çıkıyor. Ama toplumsal enseste dair tabii, yani hani genel toplumda baktığımızda enseste dair net rakamlar yok. Zaten rakamların olmadığı bir ortamdayız yani. Onun için ama açığa çıkan yasalar, hukuka yansıyan, hukuksal sürece yansıyan olgularda ensest çok yüksek oranda. Bu mesela oran Ankara Çocuk Koruma Merkezi'nin ilk kurulduğu yıllardan itibaren belli bir döneminde, tam kaç yıllık bir çalışmayı da hatırlamıyorum ama o çalışmanın sonucu.
Kürşat'ın bir sorusu.
Öncelikle teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Bu zorla ve erken evlendirmelerde genelde kız çocuğu tarafından olay değerlendiriliyor. Erkek çocuğunun da erken evlendirilmesi bu dönemde belli problemleri içeriyor mu?
Kuşkusuz.
Bu konuda görüşlerinizi
Tabii. Tabii. Yani sonuçta işte bireyin gelişiminden söz ediyoruz. Yani tabii erkek çocuğu da hazır olmadığı bir rolün içine sokuyorsunuz. Ve yani belki evlilik sonrası süreçlerde erkek çocuğu bir miktar daha geniş aile tarafından korunup kollanıyor olabilir. Ama yine de evliliğin getirdiği bütün sorumluluk ve yüklerle karşı karşıya kalacaktır tabii. Yani belki birebir ekonomik olarak ailesine bakamıyor olabilir, henüz bakmıyor olabilir. Yani geniş aile tarafından bu bir miktar kompanze edilebilir vesaire ama sonuçta onun toplumsal rolü artık delikanlı değil, bir eş, bir baba olacaktır süreç içerisinde ve bu da sadece adını bile düşündüğünüzde yeterince ergenlik gelişimi, psikolojik gelişim süreçleri açısından zorlayıcı bir faktör. Yani birdenbire rolünüzü, kimliğinizi, cildinizi sıyırıp başka bir şey giyiyorsunuz üstünüze.
Başka.
Yani ve buna alışmak, uyum sağlamak çok zor bir süreç, çok zor psikolojik olarak.
Efendim ben Berbat
Avukat. Çocuk geleceğimiz olduğuna göre, anne de kadınlar da geleceğimizi inşa ettiğine göre annenin bu husustaki rolü ne olmalı sizce ruhen?
Eğer toplumsal baskı nedeniyle bu sürece boyun eğmek zorundaysa en azından elinden geldiği kadar destekleme yoluna gidebilir. Yani annelerin bu çok önemli bir soru bence. Annelerin eğitimi çok önemli bu açıdan. Belki bazı somut gelişmeleri durdurmak mümkün olmayabilir ama o somut gelişmelerin yarattığı hasarla ilgili bir kontrol sağlayabilir bilinçli bir anne. İşte kızına, oğluna destek olarak, ondan sonra işte onun karşılaştığı zorlukları yumuşatmaya çalışarak bir miktar belki psikolojik bir destek sağlayabilir. O anlamda da bu sürecin bilinmesi, kabul edilmesi toplum tarafından çok önemli. Belki hemen değişmeyecek ama en azından çocuklarımıza zarar veriyoruz. Kendi geleceğimize, gelecek nesillerimize zarar veriyoruz bilincinin yerleşmesi bir miktar koruma sağlayabilir mevcut durumda.
Duygu.
Selin Kul avukat. Verdiğiniz tüm bilgiler için teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi çocuğun gelişiminden bahsederken yasal olarak 18 ama verilere göre aslında daha ileri yaşlar olduğundan bahsettiniz ya. Bu noktada şeyi sormak istiyorum. Geç ergenlik dönemiyle ilgili acaba bilgi verebilir misiniz? Yani bir kişinin, evet, standart verilere göre bir dönem var ama geç ergenlikte bu yaş ne kadar ileri gidiyor ve bu konuda biraz bilgi verirseniz çok sevinirim.
Şimdi tabii ergenlik dönemindeki gelişimi ve geç ergenlik dönemindeki bir çocuğun bu süreçle başa çıkması konusunu düşündüğümüzde önce eğitim hakkı ve eğitim hakkının ihlali ve eğitim hakkının ihlalinin bu yaştaki bir genci psikolojik olarak nasıl etkileyeceğini, uzun vadede nasıl etkileyeceğini düşünmemiz lazım. Şimdi eminim bu konuda çalışıyorsanız eğer ailelerle veya kendi çevrenizden çok sıklıkla duymuşsunuzdur ki anneler ben erken evlendim, ben bunu kabul etmek zorunda kaldım ama kızım okusun istiyorum derler çoğu, eğer olanakları varsa. Yani eğer anne çok örselenmemişse, kendi çocuklarıyla bağlanamayacak derecede örselenmemişse, çocuklarına bağlanabilmişse, kendi kız çocuğuna bağlanabilmişse bir noktada diyecektir ki ben bunları bunları yaşadım ama kızım iki ayağının üstünde dursun, kendi ekmeğini kazansın, bağımlı olmasın, şiddet görmesin, ondan sonra okusun, beynini geliştirsin, benliğini geliştirsin ve güçlü olsun hayatta isteyecektir. Dolayısıyla bu süreçte tabii öncelikle eğitim hakkı ihlalinin, hani geç ergen bile olsa biyolojik olarak hazır olduğunu varsaysak bile psikolojik olarak iyi kötü hani bu şekilde harmanlandı, bu bilinçle yetişti, buna hazır olarak yetişti, işte erkenden evin yuvasını kurmayı hayal etti desek bile eğitim hakkı ihlalinin o bireyin gelecekteki potansiyelini nasıl potansiyelini geliştirmesine nasıl engel olacağını göz önüne almak gerekiyor. Tabii geç ergenlik döneminde bu yaşantıyla karşılaşan çocuklar bir miktar daha, yani yaşla beraber daha dayanıklı hale gelirler. Bu doğru. Yani daha görece daha kolay başa çıkabilir hale gelirler. Ama yine de biz istemiyor muyuz kendi çocuklarımız için, yani her bir çocuk için bu çocuk bütün yani tüm potansiyelini geliştirebilse, potansiyelini maksimum ortaya koyabilecek duruma gelse.